Merhaba dostlar, selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, borsadan haberlerimiz devam ediyor sevgili arkadaşlar. Saat 15.18'de kamu aydınlatma platformuna yayınlanan bir yeni iş anlaşması ile ilgili bile bilgilendirmede bulunacağım şimdi. Bu iş anlaşması bugün düzenleme yapılarak verildi arkadaşlar. Dün geç saatlerde kamu aydınlatma platformuna bildirilmişti. Bugün de yapıldı düzeltilerek. Şunu belirtelim, bugün Borsa İstanbul haftanın 4. gününde %1,5'a yakın bir değer kazandı. Oldukça iyi bir hava, atmosfer, yukarı yönlü bir ivme söz konusuydu. Akşam da SPK bülteni bekleniyor arkadaşlar. Bakalım halka arzlar nasıl olacak? Bedelsiz sermaye arttırımları ya da bedelli sermaye arttırımı nasıl gelecek? Bunu bütün borsa yatırımcılar bekliyor. Evet. Bugün arkadaşlar bu haber yayınlandı. Bugün hatırlatıyorum. Kocaer Çelik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin yeni iş ilişkisi, yeni iş bağlantısı şablon güncellenip yeniden gönderilmiştir diyor. Dün şablon hatası vardı. Yapılan açıklama güncelleme mi? Hayır. Düzeltme mi? Evet. Konuya ilişkin daha önce yapılan açıklamanın tarihi 31.05.2023. Ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır. Şirketin cirosuna olumlu katkı sağlaması bekleniyormuş. Şirketimiz Amerika kıtasına yönelik toplam USD olarak 15.33 milyon tutarında ve yurt içi ihraç kayıtlı olarak 11 milyon Amerikan doları tutarında olmak üzere toplam 26 milyon 33 bin milyon tutarında 26.33 milyon tutarında çelik profil siparişi almıştır. Yüksek katma değerli ürünlerden oluşan siparişlerin teslimatlarının Haziran-Temmuz ayları içinde tamamlanması planlanmaktadır. Evet, 26.3 milyon dolarlık Kocaer Çelik Sanayi yeni iş anlaşmasına siparişi imza atmış arkadaşlar. Şöyle baktığınız zaman 530 milyona yakın bir anlaşma, önemli bir iş anlaşması. Bu da şirketin geleceği ve sürdürülebilirliği açısından oldukça önemlidir. İsterseniz hissenin bir durumuna bakalım, bugün nasıl bir performans göstermiş. Evet, Borsa İstanbul'un 1,5'a yakın değer kazandığı bir günde Kocaer Çelik günü 0.92 yukarıda tamamlamış. Gördüğünüz gibi hisse açılış itibariyle oldukça iyi bir performansla açılmış arkadaşlar. 17.43'ü bile görmüş fakat daha sonra bir düşüşle birlikte 16.43'ten kapatmış günü 0.92 ama son 5 günde oldukça iyi bir performans gösteriyor. %27.66'lık bir yukarıya doğru ivmesi var Kocaer Çelik'in. Baktığınız zaman Bugünkü ve dün akşam bu haberi aslında bildirdiler ama bugün de güncellediler. Bildirilen bu 530 milyon üzerindeki yeni iş anlaşmasıyla birlikte hisse geleceği açısından, sürdürülebilirlik açısından oldukça iyi bir ivme yakalayabilir. Evet arkadaşlar, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak kesinlikle almayınız. Bize destek olmak için de videolarımıza yorum atabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Selamlar, saygılar hepinize.